Bir tane şey modu bulduk. Silah modu.
Efsane silah modu.
Silah modu. Şu mod ismi arkadaşlar. Bu arada evet e, denedik böyle.
Biz biraz oynadık ama bu arada.
Arkadaşlar bu arada e, modu şeyden indirdik. Minecraft P ustası.
Minecraft P ustası öneririz. Yani bayağı bir modları var.
Aynen. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bur burada silahlar var.
Silahlar falan var.
Mesela bak. Bakın arkadaşlar. Mesela şuraya istediğiniz gibi şey koyabilirsiniz. Mesela arkadaşlar manken gibi bir şey koyduk.
Manken gibi.
Mesela burada elimizde sniper var. Yazıyor zaten. Sonra mesela buraya gelip şuradan açıp mesela istediğiniz yerde durabilirsiniz. Şuradan mesela bakın vurduk. Sesi biraz fazla evet ama yapacak bir şey yok. Ama tavsiye ederiz. Gerçekten oynadık. Güzeldi.
Güzel bir mod.
Siz de indirip oynayabilirsiniz. Tabii ki Minecraft'ınız varsa. Şuradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çift jump'ta. Sonra buraya atlıyorsunuz. Ha, düştük. Arkadaşlar yani güzel bir moddu. Oynadık biz.
Bayağı silah var. Silahları göstersene.
Şurada silahlar var. Yerden alabilirsiniz. Biz iki tane bu taramalı aldık. Bir tane de sniper aldık. Mesela bu var. Bu da mermisi. Sonra bu var. Bu da bir şeyin mermisi. Sonra bu var. Sonra bu silah var arkadaşlar.
Al eline.
Sonra
Mermileri at içine. Mermileri at, at dışarıya.
silahları alalım. Hepsini teker teker size göstereceğiz arkadaşlar. Hı.
Bu arada şeyleri de göster. Yanlarda sandık var.
Arkadaşlar yanlarda sandık var bir de. Ee,
Buradan silah milah alabiliyorsun.
bunda yok. Şunda var arkadaşlar.
Var var.
Şu burada tüm silahlar var arkadaşlar.
Bas ona.
Şu yay da çok güzeldi. Tavsiye ederiz. Galiba bu bunundu, değil mi?
Boş ver.
Boşver kalsın artık neyse. Bunlar var işte.
Silahlar deneyelim. Yeni silahlar.
Şimdi silahlar deneyeceğiz arkadaşlar. Tüm silahları. Mesela bu taramalı. Böyle sıkıyor.
Geç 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 geç. Böyle düz dur.
Sonra bu da sniper arkadaşlar.
Sniper.
Bir de şuna geçelim.
Pompalı.
Pompalı arkadaşlar. Sonra bu
Adam öldür. Yay efsane yay.
şu yayı atalım arkadaşlar. on beş vuruyormuş. Kafadan aa, hepsini öldürdük arkadaşlar.
İki atışlık yani can.
İki atışta öldürüyor. Kafadan ama. Kafadan iki atışta öldürüyor. Sonra bu var, böyle bir şey var. Bu da taramalı arkadaşlar.
Bu biraz kayık arkadaşlar. Ama taramalı olarak şunu tavsiye etmem. Çünkü bunu kullanınca şeyler geliyor, partiküller geliyor. O yüzden vuramıyoruz ama şu ikisi gayet güzel. Ama ben bunu daha çok sevdim mesela. Şey bunu değil.
Bu bayağı iyi.
Pardon, bunu daha çok sevdim. Bakın yani yıldırım atıyor gibi, aynen.
Oğlum sanki yıldırım atıyor lan.
Doğru diyor. Bu arada söylemeyi unuttuk. Yanımızda Berat var. Geçenki videodan biliyorsunuzdur. Ha, orada bir kafa varmış. Öyle işte yani, başka bir şey yok.
Haritayı gezelim mi be?
Ay, olur, haritayı gezelim.
En başlangıç noktasına git. Başlangıç noktası. En yukarı.
Arkadaşlar.
Aa. Nasıl yaptı?
Ha, silahlarımız gitti. Durun arkadaşlar, şu sandıkta vardı zaten. Önemli değil. Ee, yayı alalım. Sniper'ı.
Altta bir şey var. Altta bomba mı var?
Şunu, şunu, bomba mı? Bu ne? Bilmiyorum arkadaşlar. Boş ver. Sonra bunu alalım. Sonra bunu alalım. Yok yok. Tamam, bu kadarcık yeter. Fazla gerek yok. Elimiz boş gidelim. Buradan başlayalım arkadaşlar. Bura giriş noktası.
Şu yukarısı en yukarısı.
Şurasını göstermedik galiba. Dur, orayı da gösterelim arkadaşlar size. Size haritayı gezdireceğim. Arkadaşlar şimdi şuradan zıplayacağız. Aa, zıplayamadık. Hop. Heh. Aa. İş. Şimdi atlayacağız. Atladık. Şimdi size bunun yukarısını göstereceğim. Düşmüştüm buradan. Yapamamıştım ama. Şimdi çıkalım, göstereceğim size. Burada böyle sniper yeri. Buradan vuruyorsunuz. Böyle bir yer. Şuradan zıplayalım. Buradan buraya. Buraları ben de görmedim. Aşağısı boşluk herhalde. Aynen. Buralar böyle arkadaşlar. Şimdi ortalara gidelim. Şu e, ateş ettiğim yerlere gideceğiz. Şunlar neymiş acaba? Bir sıkalım bakalım.
Ama hedef şey lan.
Puh. Hmm, bu da değilmiş.
Hedef tahtası.
Hı hı, evet. Ona benziyor. Şimdi şuralara gidelim. Burada hedef tahtaları var. Arkadaşlar orada yine şey var. Ee, kuleden. Şuradaki kuleden.
Bir tane daha var. O buradaymış. Buna da çıkalım isterseniz.
Ama bu farklı.
Bu biraz farklı galiba. Yok, aynıymış.
Girişi farklı.
<clears throat> Ha, yok, o yukarıda olduğundan.
Aşağısı şey mi? Düz dünya.
Aa evet. Elitramız falan olsaydı. Aslında şey olsaydı roketimiz.
Yaratıcı modda elitra roket alırdık ama.
Aa, yaratıcı modda değil miyiz?
Yaratıcı modda değiliz.
Ama arkadaşlar ta Ha arkadaşlar öyle işte yani ya başka bir şeyler yok, başka çok fazla bir şey yok.
Girişi de göster. En baş oyuna başladığımız yer.
Arkadaşlar bir de ben oyuna başlamıştım çoktan. Oyuna başladığınızda karanlık bir yerle karşılaşıyorsunuz. Şuradan bakın, buradan hmm, böyle böyle. Ha, burayla karşılaşıyorsunuz ve burada hiçbir şey göremiyorsunuz. Ya böyle etraf, bir de arkalarda gözüküyor. Burayı göremiyorsunuz. Biraz dolaşın siz bulabilirsiniz. Yani yukarıda bir yerdeydik aslında da. Bilmiyorum ben. Biraz dolaşın siz çıkışı bulursunuz. Ben de öyle yaptım çünkü bulduk. Ama gerçekten beğendik. beşte onda kaç verirsin Berat?
Onda sekiz.
sekiz verilmiş. Ben de onda ben de sekiz veririm yani gayet iyi bir mod. Ama keşke harita böyle P V P haritası veya online olsaydı, multiplayer falan.
Aslında bu P V P haritası.
Aynen doğru.
Biz, biz arkadaşsız katıldığımız için P V P haritası değil.
Mul-, multiplayer olsaydı bu aslında ya multiplayer demek bir sürü çok kişili demek.
Mesela ben Minecraft, genel Minecraft'ta da verdiğim yüzde sekiz ya da dokuz puan. Çünkü multiplayer gelse mesela bir arkadaş eklersin, o arkadaş her zaman senin olur. Mesela o girdi mi sen de girersin. Yani ona davet gönderirsin.
Onunla P V P, P V P atabilirsiniz onunla.
Ama işte arkadaşımız yok.
Ee, dur şu muydu? Light ama neymiş?
Bu neydi? O okmuş dedi.
Koyulan bir şey vardı ya.
Ok. Ok demişti.
Şu neydi? Oo.
O enerji içeceği bence.
Bu mu?
He.
Aa evet. Yok, bu başka bir şey.
O enerji içeceği bence.
Ama ben orada bir şey hareket ediyor da çözemedik arkadaşlar. Ee, sıradaki videonun ne olmasını isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Yükleyip oynayabiliriz. Yani ne, nasıl videolar isterseniz söyleyin, yapalım. Paralar ya şey yok işte.
Happy Mod var. Arkadaşlar paralı oyun da söyleyebilirsiniz. Çünkü şey Happy Mod yüklü yani, Happy Mod'dan öyle bedavaya alıyoruz. Kolaydan. Ama şunun hala ne olduğunu çözemedim.
Shield battery. Batarya ama bir şey.
Aynen batarya diyor.
Bence bu burada bir elektrikli silah vardı. O taramalardan bir herhalde elektrikli, onun şarjını dolduruyor.
Ee, şu silaha bakmadık sanırsam. Baktık. Buna da baktık. Mesela hangi
Şuradaki düğmelere bassana nereye gidiyor.
ha, mesela spawn change back to lobby, lobby'ye dön. Back to...
<laughs>
Buraya gidelim mesela.
Nerede?
Ha, bir şey geldi. Pace shift.
Bu bence şey. Portal.
Bir saniye.
Başka bir yere vur bunu.
Aa, dur bize bak.
Yok, portal değil. Bir silahla sıksana.
Aa, portal.
Silah.
Dur şimdi ben buradan sıkarsam.
Gitti. Yok oldu ama.
Portal bu arkadaşlar.
Basılı tut hele.
Hayır hayır portal bu. Bak Ultimate Notley.
Hayır, o şey.
Geçtik. Burada durunca ışınlanıyor bizi. Işınlıyor.
Bak o ikiye bas. İkiye bas. Ön yandaki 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 yandaki.
Abi bir şey olmaz.
Ona basılı tutunca herhalde ışınlanıyor.
Tamam, bu neymiş?
O ne ses var?
Bir şeyler oldu. Arkadaşlar tavsiye ederiz. Gerçekten güzel bir oyun. E, bu videoda burada sonuna gelelim. Ee, son bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.